Herkese yeni bir videodan merhaba. <laughs> Okay. Ee, yeni uyandığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Neredeydim? Şu an Luang Prabang'dayım ve buradan ayrılmayacağım. <laughs> Okay. Çünkü evim gibi hissediyorum burayı ve bayağı rahatım burada. Bugün size buradaki bir kütüphaneyi göstereceğim. Aslında kütüphane olmaktan ziyade çocukların gidip kitap okuduğu ve yabancı turistlerin onlara İngilizce öğrettiği bir yer. Geniz akıntısı hala var. Hala iyileşmedim. Sanırım Laos'ta hastalık var ve bana geçti. Bilmiyorum abi, iyileşemiyorum bir türlü. Mekan burası gençler. Ama şu an hiç kimse yok. Yani var tabii ki. Ama boş. Hi. Hello. Are you gonna enter? Şimdi biraz sessiz olmaya çalışacağım size burayı anlatırken. Çünkü içeride çalışanlar var, okey? Burada bunlar Laoca kitaplar. Bunları satın alıp çocukların eğitimine destek olabiliyorsunuz. Aynı zamanda size bir şey göstereceğim. Bunlar nasıl çocuk kitabı anlamadım abi. Bakar mısınız? Korkunç. <laughs> Nasıl okuyorlar bunları anlamadım yani. Her neyse. Başka bir tane daha görmüştüm dün. Bu. Bağırsak yiyor. İngilizce öğrenen bir çocuk var bak.
You
I'm gonna record.
Oh. And you find the same? The bat? No, there is no bat. What is the name?
Şimdi biraz daha içeriği göstereceğim size. Burası bir kütüphane olduğu için aynı zamanda insanlar gelip, yani çocuklar, yetişkinler, herkes burada gelip çalışabiliyor. Ben de bugün burada edit yapmayı düşünüyorum mesela. Burası da mutfak kısmı ve bitti. Şimdi burası pek dolu olmadığı için buraya daha sonra geleceğim. Yani akşama doğru geleceğim. Akşam daha doğru oluyor. Bakın turistler ve yabancılar da geliyor. Burada çalışıyorlar ve çocuklarla ilgileniyorlar. Görüyorsunuz. Değil mi?
You and I will play.
Okay. Can you jump? Yes. Very good. Can you fly? Yes. Can you sleep?
Çok eğlenceli değil mi? Tamam, buraya geleceğim tekrar sonra ama şu an değil, okey? Daha, yani daha kalabalık olduğu zaman göstereceğim ve monklar da geliyor abi buraya. İngilizce öğrenmek için ve İngilizce konuşuyor. Hatta monklarla falan İngilizce konuşabiliriz, okey? Burası B B M. Yani Big Mouse Brother, okey? Ee, aslında burasıyla ilgili çok iyi şeyler duymadığım zamanlar da oldu benim. Yani buradaki öğretmenleri fazla çalıştırıp, saatlerce çalıştırıp e, az maaş verdikleri falan oluyormuş. Ya bunu bir surfer'dan, surfer'da koçtan duydum. Gerçek mi değil mi bilmiyorum ama içerideki olay benim çok hoşuma gitti abi. Çocuklar geliyor. Yani bazı monkların ailesi yok. Onlar bile geliyor buraya. Buradaki yabancılarla İngilizce pratik yapıyorlar. Gördüğünüz gibi küçücük bir <laughs> Laoslu çocuk bile uçmanın zıplamanın ne demek olduğunu biliyor İngilizce. Ve buraya gelen insanların hiçbiri para almıyor bu işten. Sadece insanlara yardım etmek için yapıyorlar bunu. Yani akşam zaten tekrar gideceğim. Orada zaman geçireceğim. Size de daha detaylı gösteririm. Bugün ne yapacağım başka? Takılacağım. Kahve falan içeceğim. Edit yapacağım. Onu falan da gösteririm. Her bir günlük vlog olsun bu. Okey mi? Ben çok okeyim. Geçerken bir tane pazar gördüm. Lokal bir pazar. Size burayı göstereceğim. Sabaydi. Teyzeler burada yemek satıyor. Meyveler var. Bu Bu neydi lan? Bu Sri Lanka'da da vardı. Çiğnedikleri bitki. Palm tree'nin e, betel nut olabilir. Emin değilim. Ama benziyor. Çok benziyor betel nut'a. Başka çöpler var. Burada teyze... What is this? What? Why?
Green.
It's green. Bizim fasulyeye benziyor. <laughs> Burada kurutulmuş bir biber var. Soğan sarımsak burada da aşırı tüketiyorlar abi bizdeki gibi. Ki normal zaten. Yemekleri lezzetli yapan şeyler olduğu için çok normal. Balık kızartıyor teyze. Burada kıyafet satarken yanında balık satıyor. Aslında balık kendine yapıyor sanırım. Ya bunların ne olduğunu asla bilmiyorum.
Fasulye yine. Ya bayağı kötü gözüküyor bu bu arada. Kabak. Patates var ama aşırı pahalı. Bu arada fiyatlarını bilmiyorum. Soramayacağım şimdi. Zencefil. Her Asya ülkesinde olduğu gibi burada da çok var. Zencefil çeşitleri. Üç çeşit zencefil var. Yine burada abla sebze satıyor ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. What is this?
Yeah.
This one. Sabaydı. What is this?
I don't know. Lychee.
What is this? Do you know?
มักตาว
Matao.
พูดแต่มักตาวแล้วแล้ว
Bilmiyorum Allah ne olduğunu, böyle bir şey. Teyze bir şey sor. Tell me the name again. What is this name?
เออ มักตาวอันนี้มัก ตาวเฮ็ดน้ำหวานกิน
Matao. Okay. Kopça Layla. Kırmızı patates. This...
นั่นมันดัง
Yes yes. Potato. Red potato.
Yeah, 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 yeah.
Kırmızı patates tabi. Okay. <laughs> Bak burada teyzeler var. Yemek yapıyorlar yine. Domuz. Oh my god. What is this? This is so interesting.
จุดลาย ใจ ใจเนี่ยตกใจ
It's looking like henna. It's looking like henna.
I don't know.
No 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 need, no need. Okay.
โมโห ดอก มาท่าม เนี่ย
It's to eat? No. No.
Burada pirinçler. Bunların içinde bir şey pişiriyorlar ama ne pişiriyorlar anlamadım.
What do you say? I don't know what that is. Uh,
They're dry fruit?
Yes. I don't know.
Yes. For sure. Maybe fish, dry fish.
Ah, maybe yes, yes, yes.
Bunların hepsi kurutulmuş.
This one, yeah. Ah, no, no, no.
Is banana.
Ah, banana.
Yes. Kurutulmuş meyveymiş abi. Mesela bu muz. This one? Pork. Domuz diyor ama kurutulmuş domuz eti falan herhalde. Ne bileyim. <coughs> Ya iletişim kurmak çok zor oluyor bazen. Abi bak tavuklar var burada. Kafaları falan duruyor. They're chicken, right? Bakar mısınız? Tavukların kafasını, ayağını, her yerini yiyorlar. Hiçbir yerini ziyan etmiyorlar tavukların. Her yerini yiyorlar ya. Ah, this is this is coconut, right? Coconut.
Yeah.
The white one is good. It's better than the big one, I think.
Burn, burning coconut. What's that?
It's coconut. And it's better than the big one.
You know that that fruit,
One, two, three.
Yeah, dragon fruit.
dragon fruit, yeah.
Mango var.
นี่ถ่าย วิดีโอ
Mango, yes.
Apple. And this is, I know, but I can't remember the English name. Mandalina bu da.
โอเค
Yeşil domates var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Sabaydi.
Sabaidi. It's a girl.
Yeah.
Kid. <laughs>
Güzel bir pazar ha. Yani iyi oldu denk gelmemiz ama daha köylerde daha değişik ürünler görebiliyorsunuz abi. Yani henüz görmedim ama biliyorum görebileceğimi. What is this?
I think it's... Oh, that one I don't know.
Wood?
What's Sabaidi?
ดังไฟ ไม่ดังไฟ
No, it's a tail, right?
It's a what?
Tail.
Tail.
เรายังพอมีความ
Yeah, it's a tail.
Tail, what's that?
I don't know which one. What is a tail? Kuyruk da abi. Ne kuyruğuydu bilmiyorum ama. Burada mantarlar var. Bayağı ilginç mantarlar var bu arada. Did you see that? They're rat, right?
It does not. What is, what is it?
Fare. Abi fare var.
Bat? Bat?
They're rat. Bak dişleri falan. Bayağı fare satıyorlar. Sabaydi. <laughs> Aa, gördünüz mü fareleri? Seviyorlar, yiyorlar yani, okey.
Is it nice? Sure.
Yiyorlar vallahi. <laughs> Gömüyorlar abi, hiç acımıyorlar hem de. Pazar böyle devam ediyor. Büyük ihtimal yiyecek kısmını bitirdik. Yeah, I, I think it's cheap. Damn it. Dün tırnak makası almıştım. otuz sekiz T L'ye falan denk geliyordu. Şimdi burada gördük. Kesin daha ucuz abi. Kazıklandım. Ama buranın olduğunu bilmiyordum. Okey, rastgele gördüm.
สบายดี
Sabaydi. Teyze bak paketliyor yapraklara bir şeyleri.
Coconut pancake บ่
Kokonatlı bir şey. Neyse gençler. Pazar bu kadar.
Mm, it smells uh, <laughs> orange.
Orange, yes.
The, on this street there is a coffee shop, but I don't remember if it's on the right or on, or on the left.
Yeah.
Try the left.
Okay. Left'i deneyeceğiz abi. Şimdi burada ne var başka? Anladık, burada yazanları varmış. Mesela bu buffalo derisi. Sonra bu da buffalo skin'i.
Buffalo skin.
Bu da buffalo derisindeki kalan etler kurutulmuş abi. Bunu bilmiyorum. Buffalo skin. Burada hayvanların derilerini bile tüketiyorlar. Yani it's coffee, right? Lao coffee.
Yeah, Lao coffee.
Ve yirmi bin kip. yirmi T L falan ucuz abi.
Any interesting thing?
Yes. Peanuts.
Peanuts. Okay.
Fried peanuts.
And it's cheap, right?
Cheap, I don't know. What do you think? Oh, fried bamboo.
Ucuzlar abi bence. Yani ben ucuz olduklarını düşünüyorum. Laos zaten ucuz. Çıkı.
Cake, cake fruit.
You told me that. It, it, is that one?
No, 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 it's not that one.
Bu kek unun, yani coconut unundan yapılmış kek. Okay? Bilmiyorum tadını tam. What is this? I, I don't know.
Seaweed, okay.
What is that?
In the ocean, you have uh, kind of uh, herbs.
Yeah.
So this ah, seaweed.
Ah, I understand. Okay, yosun abi. Bunu daha önce de görmüştük. Yosun bu. Ee, yiyorlar. Ve denizdeki yosun bu. Okay.
Kuchai.
Kapçay lay lay. Burada teyze eti sotelemiş. Sinek dolu üstü. Olsun abi. Pişirilince ölüyor yani her şey. Mikroplar. Sıcağa girsin yeter. <laughs> Abi balık yakalamış. Burada balıklar var. Benim boyum kadar abi. Bakar mısınız? Çok büyük. Pazarda balıkçı. Sinekler bayram ediyor üstlerinde. Teyze odun satacağım. Bu var bir olayı bu odunların ama bilmiyorum ne olduğunu. Maydanoz değil o. Kişnişmiş bu arada. Laos'a ilk girdiğim videolarda hani hatırlayamadığım bir şey vardı ya. Neydi lan bu, neydi lan bu falan diyordum. Maydanoz diye düşünüyordum ama değilmiş. Kişnişmiş abi. Bana da Sadef söyledi. Böyle pazarda geze- gezerken acıktınız. Sabaydi. <laughs> Teyze burada et satıyor abi. Her türlü et var. Bufalo etine kadar. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Fare de var. Acıktınız durun burada sokak yemeği yiyin. Güzel fikir değil mi? Sabaydi. Yine kurutulmuş meyveler, sebze. Bakın burada akciğer. Neyim bilmiyorum ama. Sabaydi. <laughs> Ha, buradan kek aldık. Bir bundan, bir bundan. on yedi bin. Yani on yedi T L falan ve yüz bin para verdim. Ee, yüz bin bu küçük kıza verdim. Para üstünü bekliyorum. Çatır çatır hesaplıyor. Ama para çıkmadı oradan. Yani matematiği <laughs> benden daha iyi, okey. She did it.
How much is it? How much did you give her?
One thousand.
One thousand. Too much. Chai lai lai.
Kopçay lay lay. See you. You did it.
Yes.
Başardı valla. Verdi paraları abi.
But I, I, I don't.
Hesapladı. Pazarımız bu şekilde gençler. Rastgele gördüm. Girmek istedim. Size de göstermek istedim böyle. Okay. <laughs>